Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batur. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar Çanakkale'nin eşsiz manzarasını görüntülüyoruz. Şimdi burası daha yapılmamış Gelibolu geçiş köprüsü arkadaşlar bura. Şurada Çanakkale. Şurada burası deniz arkadaşlar. Buradaki gemiler var burada. Köprü bu da. Arkadaşlar bu alanlar çok güzel. Köprü. Bu daha Gelibolu'nun köprüsü yapılmadı arkadaşlar. Yarısı yapıldı daha. Bakın arkadaşlar, şu uzaklardan, bak şu taraftan bir gemi geliyor. Şuradan. Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı da unutmayınız. Hem aboneyi yumruklayın hem de likelayın. Arkadaşlar, YouTube kanalım için bu sefer de Çanakkale'deyiz. Gemiler, gemi, şurada da gemi var şu tarafta. Böyle arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay.